Küresel Bakış'a hoş geldiniz. Ben Eda Özdemir. Haftanın ilk gününde tekrar Orta Doğu gündemi de yoğun olmaya devam ediyor. İsrail-İran geriliminde İsrail'den bir misilleme gelmişti Cuma günü. İran'ın 13 Nisan'daki saldırısından sonra diğer bir yandan Türkiye ayağında da Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan 13 yıl sonra ilk kez Irak'ta ve temaslarını gerçekleştiriyor. Orta Doğu ekseninde yoğunlaşan gündemi takip etmeye devam ediyoruz. Ve Cumhurbaşkanı Erdoğan Irak'a 13 yıl sonra resmi bir ziyaret gerçekleştiriyor. Ziyaretinin ilk ayağında Bağdat'ta Irak Cumhurbaşkanı Reşit'le bir araya geldi. İki lider görüşmenin ardından heyetler arası toplantıya geçti. Cumhurbaşkanı Erdoğan daha sonra Irak Başbakanı Sudani ile görüşmelerine başladı. Kritik ziyaretlerin ikinci durağı ise Erbil olacak. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan Irak'a resmi bir ziyaret gerçekleştiriyor. Erdoğan beraberinde bakanların da yer aldığı heyetle birlikte Bağdat'a vardı. Günübirlik ziyaretin ikinci durağı Erbil oluyor. 13 yıl sonra yapılan kritik ziyaretin ana gündem maddesi terörle mücadelede işbirliği. Erdoğan'la birlikte Dışişleri Bakanı Hakan Fidan, İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya, Milli Savunma Bakanı Yaşar Güler, Ticaret Bakanı Ömer Bolat, Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Abdülkadir Uraloğlu, Tarım ve Orman Bakanı İbrahim Yumaklı, Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Alparslan Bayraktar, Sanayi Teknoloji Bakanı Mehmet Fatih Kacır, Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanı Fahrettin Altun da Cumhurbaşkanı Dış Politika ve Güvenlik Başdanışmanı Büyükelçi Akif Çağatay Kılıç da Irak'taki ziyarete katılıyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı Bağdat Uluslararası Havalimanı'nda Başbakan Muhammed Şia Es-Sudani ve diğer yetkililer resmi bir törenle karşıladı. Törenin ardından Bağdat Sarayı'na geçen Cumhurbaşkanı Erdoğan burada Irak Cumhurbaşkanı Reşit'le bir araya geldi. Erdoğan ve Reşit ikili görüşmenin ardından heyetler arası görüşmeye geçti. Bu görüşmenin ardından iki ülke arasındaki çeşitli işbirliği alanlarını içeren anlaşmalar imzalanması bekleniyor. Diğer bir yandan Irak'tan ABD'ye bir hamle söz konusu. Suriye'deki ABD askeri üssüne 5 roket atıldı. Irak tarafından detayında Reuters'a konuşan Iraklı iki güvenlik kaynağı ve bir ABD'li yetkili, dün Irak'ın Zumar kasabasından Suriye'nin kuzeydoğusundaki bir ABD üssüne en az 5 roket fırlatıldığını söyledi. ABD güçlerine hedef alan saldırı, Irak'taki İran destekli grupların ABD birliklerine yönelik saldırılarını durdurduğu Şubat başından bu yana gerçekleşen ilk saldırı. Irak Başbakanı Muhammed Şia es-Sudani 2 gün önce Beyaz Saray'da Başkan Joe Biden'la bir araya gelmişti.
Irak tarafından desteklenen Iraklı Şii paramiliter grubu Kataib Hizbullah'a bağlı bir Telegram grubunda yapılan paylaşımda, Irak'taki silahlı grupların ülkedeki ABD öncülüğündeki askeri koalisyonu sona erdirmeye yönelik görüşmelerde çok az ilerleme kaydedilmesi üstüne yaklaşık 3 aylık bir aradan sonra saldırılara yeniden başlama kararı aldığı belirtildi. Kataib Hizbullah'a yakın bir başka popüler Telegram grubu Supreme News daha sonra İran destekli grup tarafından resmi bir açıklama yapılmadığını söyledi. İsminin açıklanmaması kaydıyla konuşan ABD'li yetkili, Irak'tan Suriye'nin Rumeylan kentindeki koalisyon üssünde bulunan askerlere 5'ten fazla roket atıldığını ancak hiçbir ABD personelinin yaralanmadığını söyledi. Yetkili olayı başarısız bir roket saldırısı olarak nitelendirdi ancak roketlerin üsse isabet edip etmediği ya da ulaşmadan imha edilip edilmediği hemen anlaşılamadı. Hedefin üssün kendisi olup olmadığı da net değildi. Yetkili bunun ardından Irak ve Suriye'de ABD öncülüğündeki koalisyona ait bir uçağın fırlatma rampasına yönelik bir saldırı gerçekleştiğini söyledi. Irak'taki iki güvenlik kaynağı ve üst düzey bir ordu yetkilisi arkasında roket atar bulunan küçük bir kamyonun Suriye sınırındaki Zumar kasabasında park halinde olduğunu söyledi. Bir ordu yetkilisi imha edilen kamyona daha detaylı inceleme için el konulduğunu ve ilk incelemelere göre kamyonun bir hava saldırısı sonucu imha edildiğini söyledi. Yetkili bu saldırıyla ilgili bilgileri paylaşmak üzere Irak'taki koalisyon güçleriyle iletişim halindeyiz diye ekledi. Güvenlik bilgilerini yaymaktan sorumlu resmi bir kurum olan Irak Güvenlik Medya Hücresi yaptığı açıklamada, Irak güçlerinin Suriye sınırı yakınlarında failleri hedef alan geniş çaplı bir arama ve inceleme operasyonu başlattığını ve onları adalete teslim etme sözü verdiğini söyledi. İsrail'e yardımlar ABD'de tartışma konusu olmaya devam ediyor. Kongre tarafından tepkiler var. Daha öncesinde bağımsız senatörler ve belli üst düzey otoritelerce zaten hükümetin yardımları eleştiriliyordur İsrail'e olan. Şimdi kongre üyelerinden Washington'ın İsrail'e yardım paketine bir tepki var. Güncel bir tepki ABD'de birçok kongre üyesi İsrail'e 26 milyar dolar değerinde yardım gönderilmesinin onaylanmasının Gazze'deki insani durumun daha da kötüleşmesine yol açacağını belirterek İsrail'e açık çek verilmesine karşı çıktı. ABD Temsilciler Meclisi üyeleri 20 Nisan'da kabul edilen ve İsrail'e 26 milyar dolar değerinde yardım yapılmasını içeren yardım paketine tepki gösterdi. Temsilciler Meclisi'nin ilk Müslüman kadın üyelerinden İlhan Omar, İsrail'e yardım paketine onay verilmesi hakkında halihazırda kötü ve korkunç olan insani durumu daha da kötüleştiren koşulsuz askeri yardımı desteklemiyorum. Filistinlilere yönelik soykırım devam ederken İsrail ordusuna açık çek vermek vicdansızlıktır dedi. Gazze'de kalıcı ateşkes çağrısında bulunmaya devam edeceğini belirten Omar, aralarında çok sayıda çocuğun bulunduğu sivil kayıpların yaşanmasının kabul edilemez olduğunu kaydetti.
Demokrat Temsilciler Meclisi üyesi Jonathan Jackson da yardım paketinin ardından İsrail ordusunun Gazze şeridindeki saldırılarını sürdürdüğüne işaret etti. Paketin kabul edilmesine tepki gösteren Jackson, Gazze'de dökülen kan dayanılmayacak kadar fazla, Kongrede İsrail Başbakanı Benjamin Netanyahu rejiminin yeniden silahlandırılması lehinde oy kullanılmasının üzerinden az bir süre geçti ve ilk icraatı Gazze'de daha fazla masum çocuğa karşı vahşi cinayetler işlemek oldu diye konuştu. ABD'nin İsrail'in saldırısında suç ortağı olduğunu vurgulayan Jackson, Amerikan yapımı füzeler sipariş verilecek ve Netanyahu'ya teslim edilecek. Daha sonra da açlık çeken halka Amerikan yemekleri ulaştırılacak ifadesini kullandı. Amerikalılar Netanyahu'nun Gazze'deki savaşın açık çek verilmesini istemiyor. Oylamada hayır oyu kullanan kongre üyesi Delia Ramirez, ilk sosyal medya hesabından yaptığı açıklamada Netanyahu'nun ölüm ve yıkım kampanyasına destek için yapılan oylamadan bir gün sonra İsrail'in güvenli bölge olması gereken Refah'ı bombaladığına dikkati çekti. Başka bir kongre üyesi Pramila Jayapal da Washington Post'a verdiği mülakatta İsrail'e yapılan yardımları Irak ve Afganistan'a yapılanlara benzeterek o anda bu savaşları durdurmak çok zor, daha sonra da bunu yapmamalıydık diyoruz şeklinde konuştu. Hakimiyetini koruyan savaşlarla ve yeni çatışmalarla beraber küresel askeri harcamalarda da yeni bir rekor kırıldı. 2,5 trilyon dolara varan askeri harcamalar söz konusu dünya çapında. Stockholm Uluslararası Barış Araştırma Enstitüsü 2023 yılındaki küresel askeri harcamaların yeni bir rekor kırarak yaklaşık 2,5 trilyona ulaştığını açıkladı. Kuruluş tarafından bugün yayınlanan yeni verilere göre ABD, Çin ve Rusya askeri harcamalarını en çok artıran ülkeler. Kuruluşun açıkladığı rakamlara göre askeri harcamalar dünya genelinde üst üste 9 yıl artarak tüm zamanların en yüksek seviyesi 2 trilyon 443 milyar dolara yükseldi. 2009'dan bu yana ilk kez kuruluşun tanımladığı 5 coğrafi bölgenin tamamında askeri harcamalar arttı. Özellikle Avrupa, Asya, Okyanusya ve Orta Doğu'daki büyük artışlar söz konusu. ABD ve Çin arasındaki gerilim teknoloji tezahürünü karşılıklı yaptırımlarla ve sosyal uygulamaların yasaklanmasıyla gösteriyordu aslında. TikTok, ABD'nin yasaklama girişiminin ifade özgürlüğüne zarar vereceği uyarısında bulundu son olarak ve ABD'nin sosyal medya platformunu yasaklama girişiminin milyonlarca ABD'linin ifade özgürlüğü hakkının ihlal edileceği konusunda bir uyarısı oldu TikTok'un. BBC'de yer alan habere göre TikTok sözcüsü platformun yasaklanmasını içeren yasa tasarısının ABD Temsilciler Meclisi'nde onaylanmasını kınadı. Sözcü, ABD'nin TikTok'u yasaklama girişiminin 170 milyon ABD'linin ifade özgürlüğü hakkının ihlal edildiği konusunda uyarıda bulunurken, ABD ekonomisine yıllık 24 milyar dolar katkı sunan platformun kapatılmasının 7 milyon işletmeye zarar vereceğini savundu. ABD Temsilciler Meclisi 13 Mart'ta TikTok'un ülkede yasaklanmasının önünü açan yasa tasarısını kabul etmiş, tasarı onay için Senato'ya gönderilmişti.
ABD Başkanı Joe Biden, Senato'nun onaylaması halinde yasayı imzalayarak yürürlüğe koyacağını açıklamıştı. Ulusal güvenlikle ilgili bir sorun oluşturduğu gerekçesiyle TikTok'un yasaklanmasının önünü açan tasarının yasalaşması halinde ana ortak konumundaki Çin ByteDance firması platformu devretmek zorunda kalacak. Evet değerli izleyenler, başlıklarımızı aktardık. Şimdi konuğumuzla birlikte irdeleyeceğimiz konular olacak. Orta Doğu özelinde öne çıkan başlıklar olduğundan bahsetmiştik. İstanbul Aydın Üniversitesi'nden öğretim üyesi Profesör Doktor Ragıp Kutay Karaca ile birlikteyiz. Hocam hoş geldiniz. İyi haftalar.
Hoş bulduk sevgili Eda Özdemir. İyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ediyorum. Öncelikle kronolojik olarak başlayacak olursak hafta sonu bir Erdoğan-Heniye görüşmesi oldu. İlk olarak oraya değinelim isterseniz. Hamas lideriyle görüştü Cumhurbaşkanı Erdoğan. Ve Hamas konusunda da belli konuşmalar var son dönemde Katar'dan taşınmasının söz konusu olabileceği gibi. Oraya da ayrıca değinebiliriz ama bu son teması nasıl değerlendirirsiniz? İsrail Gazze'yi biz konuşmaya devam ederken Orta Doğu'da yeni gerilimler de boy gösterdi. Erdoğan'ın Irak ziyareti de 13 yıl sonra ilk kez gerçekleşmesiyle dikkat çekici. Buradan oraya da geçebiliriz ama ilk olarak Erdoğan-Heniye görüşmesiyle ilgili siz neler söylersiniz?
Şimdi Heniye görüşmesi önemli. Neden? Türkiye olayın başından beri gerçekten bir devlet ciddiliğiyle, bir devletin izlemesi gereken dış politik yaklaşımlarla olayın büyümesini engellemek adına, olayın belki de bugünlere gelmesini engellemek adına 40 bine yakın insanı katletti İsrail çünkü. Bir şekilde tüm diplomasi kanallarını açmıştı. Ama olay öyle bir boyuta geldi ki iş gayri ahlaki bir boyutta, insanlıktan çıkmış bir boyutta. Şimdi Türkiye her bir birimle, İsrail haricinde tabii, çünkü İsrail'i destekleyen ülkelerle de bu diplomasiyi yürütüyor. Öncelikle Arap ülkeleriyle ve diğer ülkelerle bir diplomasi içerisinde. Ama tabii şunu söylemem lazım sevgili Eda Özdemir. Yani bu diplomasi girişimleri hangi ülke olursa olsun, yalnızca Türkiye'den bahsetmiyorum. İsrail'de böyle bir anlayış olduğu müddetçe, yani katletmeye devam etme anlayışından bahsediyorum ben. Bu olduğu müddetçe çok açık ve net olarak şunu söylemem gerekir ki Ne kadar diplomasi yürütürseniz yürütün bir sonuç almanız çok zor.
Hı hı.
Ama tabii ki Heniye'nin ziyareti önemli. Ne açıdan önemli? En azından El Fetih ile Hamas arasındaki ayrımcılığı sona erdirebilmek, tek bir yönetim tarzına geçebilmek ve uluslararası anlamda taleplerin Türkiye vasıtasıyla iletilmesi açısından önemli.
Hı hı.
Bu açıdan önemli görüyorum ben bu durumu.
Hı hı. Hocam, İran-İsrail tarafına bir parantez açacak olursak, İsrail'in İran'ın İsrail saldırısından sonra bir misillemesi oldu. Aslında bu böyle bir misilleme döngüsüne dönüyor mu derken İsrail tarafından gelen açıklamalar İsrail'in aslında daha büyük, daha kapsamlı bir karşılık vermeyi planladığı fakat savaşa sebebiyet vermemek için bunu küçülttüğü ve diğer müttefiklerinin de İsrail'in yönlendirmeleri, söylemleri, baskılarıyla birlikte bölgesel bir savaş çıkma olasılığının önüne geçmek için aslında kapsamın daha küçük tutulduğu. Nasıl değerlendirirsiniz İsrail'in son İran misillemesini?
Valla işte İsrail'in Şam'daki İran konsolosluğunu vurmasıyla başlayan süreçte yaşadıklarımız birbirlerine mektupla biz şunu yapacağız demedikleri kalmış. Yani o kadar danışıklı bir pozisyon ki hani ama tabii burada şunu sizinle yaptığımız en son programda da bunları söylemiştim hatırlarsınız.
Evet.
Yani burada İsrail artık kendi güvenlik terazisini Gazze tehdidiyle dengeleyemez oldu. Çünkü yaptıkları özellikle kendini destekleyen ülkeler nezdinde, yani ülkelerin halkları nezdinde İsrail algısını mazlum işte soykırıma uğramış İsrail ve halkı algısını tamamen yıktı. O zaman o terazinin öbür tarafına Gazze'yi değil de İran'ı oturtayım dedi İsrail. Zaten o Şam'daki yaşanan harekat da ya da olay da bunun bir göstergesiydi. İran ne yaptı? İran temel bir algı yaratıyor tüm Müslüman dünyada. Benden başka İsrail'le uğraşabilecek ülke yok. Ben ancak bu işi yaparım ama genele baktığın zaman yani Suriye'ye, Irak'a, Yemen'e, Lübnan'a bu bölgelerde İran'ın vekaleten yürüttüğü bu çatışmaların kime karşı yapıldığına bakarsanız hiçbirisi İran'ın işte düşman olarak, şeytan olarak gördüğü Batı'ya veya İsrail'e karşı değil.
Hı hı.
Yine Müslümanlara karşı. Dolayısıyla İran o saldırıyla yine o algıyı yaratmak için her türlü kendisi adına söyleyeyim bir ortam yarattı. İsrail de bir şekilde elinde bak İran'ı daha çok vurursam sizler çok daha zor durumda kalırsınız şantajıyla kendisine başta Amerika'ya olmak üzere bir şantajda bulundu. Ama tabii ki bu ülkelerin desteği olmadan tek başına savaşa girmiş bir İsrail'in başarılı olup olmayacağı çok soru işaretli. Dolayısıyla ki ben bunu size şeyden de örnek verebilirim. Henry Kissinger'ın Krizler kitabında bunu çok açık net yazar Henry Kissinger. Hani kaybediyordunuz en son Arap-İsrail Savaşı'nda, biz olmasak kaybediyordunuz der. Ve 73 Savaşı'nda ve İsrail'in o savaştan Amerika sayesinde galip çıktığını yazar. Yani dolayısıyla İsrail için de bu öyle hadi ben bunu daha da büyüteyim, bir savaş çıksın sonra Amerika gitsin İran'a girsin hikayesi Amerikalıların yaptığı açıklamayla son buldu. Dolayısıyla her iki tarafta kendi çıkarları adına teraziyi dengede tuttular diyeyim en son sevgili Eda.
Hocam o zaman bir de Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Irak temasına bakalım isterseniz. 13 yıl sonra bugün ilk kez Irak'ta Erdoğan enerji işbirliği ve terörle mücadelenin masada olacağını biliyoruz. Şu an zaten tüm programda da son haftalarda da konuştuğumuz konu Orta Doğu'da boy gösteren bu krizler zinciri hatta. Şüphesiz ki bölgesel küresel konuşmalarda masada olacak. Bir yandan az önce konuştuğumuz konuyla ilintili olarak İsrail-İran gerilimiyle birlikte Gazze aksiyonlarına nasıl devam edecek ve saldırılarını sürdürecek mi sorusu da doğuyor aslında konunun içinde. Nasıl değerlendirirsiniz?
Ya şimdi biliyorsun Orta Doğu jeopolitiği sürekli çatışmaları içinde barındırır. Eskalasyonlar ile bölgesel savaş ihtimali de çok yüksektir ve bu tehditler hem Irak hem Türkiye üzerinde önemli ciddi sorunlar yaratıyor. Dolayısıyla birlikte hareket edebilmek eskiye nazaran çok daha önemli. Bir kere bunun altını çizeyim. Şimdi tabii Irak için savaş, çatışma, terör, mezhep kavgaları, iktidarın oturamaması yani istikrarsızlık, kaos, bunlarla artık anılmak istemeyen bir Irak var ve bunun için de yol alıyorlar ki başbakanları bu konuda çok doğru hamleler yapabilen birisi. Tabii bir de İran ve Amerika arasındaki rekabette sıkıştığını da söyleyebilirim ben size. <clears throat> Bu noktada Tahran Bağdat'tan çok daha fazla öne çıkmış durumda. <clears throat> O yüzden Türkiye ile olan ilişkileri son derece önemli. Çünkü niye? Irak petrolünü pazara daha rahat ulaştırmak istiyor. Dünya ile entegrasyonu, özellikle Batı ile olan entegrasyonunu ekonomi üzerinden kırmak istiyor. Ve bunun için de o kendisi üzerindeki o demin söylediğim olumsuz algıları da kırmak istiyor. Şimdi Türkiye açısından da önemli. Neden? Enerji kaynaklarına ve ticaret güzergahlarına ihtiyaç duyuyor. Ama bunun yanında bir de terör var.
Hı hı.
İşte bu açıdan sevgili Eda, tamam Türkiye'de milli basın olayı hani çok temel anlamda o ilk söylediğim gerçekten hani birlikte hareket edebilmenin eskiye nazaran çok önemli olduğu vurgusu üzerinden Irak Türkiye ile olan, yani Cumhurbaşkanı'nın 13 yıl öncesindeki ziyaret sonrasındaki ziyaretini çok önemli noktaya koydu, doğru. Ama Türkiye'nin Irak'taki önceliğiyle Irak'ın Türkiye'den beklentisi arasındaki farkı da söylemek zorundayız burada.
Hı hı.
Yani bir anlayış farkı var çünkü. Türkiye her şeyden önce Irak'ta güvenlik odaklı bir politika bekliyor. Yani terörle mücadele sahası olarak görüyor Irak'ı ve olaya güvenlik ekseninden yaklaşıyor. Ki yaz aylarında bir sınır ötesi operasyonu gerçekleştirme ağır basıyor. Sınır hattına paralel 30 kilometrelik bir hakimiyet alanı kurma konusu ağır basıyor. Ama Irak ise demin de söylediğim gibi başka bir yerde, yani konuyu asker, terör, güvenlik çatışmaları tamamen dışında bakarak görüyor ki işte bu kalkınma yolu projesi dünyaya açılmak ve yeni yüzüyle görülmek adına Irak için çok önemli. Yani Irak güvenli, istikrarlı ve terörden arındırılmış bir ülke imajını yaymak istiyor. İşte burada şöyle bir durum var. Hani Türkiye eğer Irak'ı terörle mücadele sahası olarak görüyorsa o zaman o imajın sıkıntısı Irak tarafından yaşanabilir mi? Buna bakmak lazım. Tabii bunların yanında bir yıllardır hem Suriye ile hem Irak'la olan Fırat Dicle'nin kullanımı konusu var. Ki Cumhurbaşkanı bu konuda bazı rahatlamalar getirilebileceğini Irak'a söyledi giderken. Bu önemli. Hani Yine Bağdat diyorum, Irak'taki petrol boru hattının tekrardan işleme geçirilmesi, bu da Irak tarafından söylendi. Bu boru hattı işleme geçecek. Tabii bu kalkınma yolu projesi o da ayrı bir önemli ki çok açık bir şey gördük. Özellikle Ukrayna, Rusya ve en son İsrail-İran çatışmalarında küresel ticaret ve lojistik hatları çok önemli. Yani burada işte Basra'dan Türkiye sınır hattına ulaşacak bir tren ve karayolu büyük bir potansiyele sahip görünüyor ki işte burada Birleşik Arap Emirlikleri'nin de bu projeye çok olumlu yaklaştığı konusunda basında çıkan açıklamalar var.
Hı hı. Hocam, buyurun, bir şey mi diyecektiniz?
Evet, yok sen sor.
<laughs> Sorularım bitti. <laughs> Teşekkür ediyorum katkılarınız için, katılımınız için.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Görüşürüz. İstanbul Aydın Üniversitesi'nden öğretim üyesi Profesör Doktor Ragıp Kutay Karaca bizlere eşlik etti. Burada noktalıyoruz. Yarın aynı saate karşınızdayız. Hoşça kalın.